Beni mi arıyorsun Kardom? He? Ne haber?
Yoksa beni mi arıyorsun? Yoksa kasadaki mücevherleri mi?
Aslında hepinizi arıyorum lan.
Öyle mi? Buradayız işte oğlum. Mevzu nedir?
Mevzu büyük. Mevzu böyle konuşarak çözemeyeceğimiz kadar büyük.
Vay. Mevzu büyükse büyük çözelim kardeşim. Champions! Vallahi oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer ben sana dokunmayacağım bile. Şu görmüş olduğun kankalarım seni tatlı bir komaya sokacaklar. Ama oğlum böyle hiç zevkli olmuyor ki ya. Sen niye böyle tek başına geldin? Olacak mı hiç böyle şimdi? Değil mi? Keşke bizim tribünden falan birilerini alsaydın yanına ama yapacak bir şey yok artık.
Tek başıma olduğumu kim söyledi? Ben senden kalabalığım.
Selamun aleyküm. Polis yok. Yok, polis yok.
Alo. Nerede o papan?
Abi.
Vay kardeşim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk sek sek. Oğlum şş, burada bugün polislik yok. Silah yok. Rozet yok. Hiçbir şey yok. Burada bugün ne var? Burada bugün Mahallenin kanunları var.
E, haydi. Haydi.
Ortaya ne koyacaksın papa?
Aslında yeterince malzeme var abi de yemez.
Yer, yer. Öyle bir yer ki de benim bu işten çıkarım ne olacak abi?
Senin kazancın şu olacak kardeş. Ama böyle bizi tertemiz döveceksiniz ah. Öyle ağzımızdan salyalar akacak yani. O derece bizi yere yıkarsanız... <laughs> bundan sonra polisler seninle uğraşmayacaklar. Sana söz veriyorum.
Diyorsun abi.
Anlaştık mı lan?
E abimiz demiş oğlum. Anlaş. Tık.
Yalnız Seksek, senden bir şey rica edeceğim. Bizi bugün çok kötü dövün. Bizim ağzımızı burnumuzu paramparça edin. Bizi bugün öyle bir dövün ki biz bütün acılarımızı unutalım. Bizi bugün öyle bir dövün ki biz hayatımız boyunca yediğimiz bütün kazıkların hepsini unutalım. Bizi öyle dövün. O gün bugün. Beni öyle bir dövün ki ben kimsesizliğimi unutayım. Beni öyle dövün ki ben annesizliğimi onu unutayım. Böyle kafamı yere çarpayım, ağzımdan böyle salyalarım aksın, kafamı bile yerden kaldıramayayım. Beni öyle dövün. Beni yetimhanedeki gibi dövün. Böyle ben ufacık çocuktum. Karşımdakiler kocamandılar. Sürekli vuruyorlardı bana. Sabahlara kadar ağlıyordum ama sesimi kimse duymuyordu. İşte beni öyle dövün. Ama bak ıskalamayın, ben yerden kalkmayayım, beni bayıltın. Bayıltın beni. Ben yerden sakın kalkmayayım. Yerden kalkarsam gördüklerim bana çok koyuyor. Iskalamayın. Eğer ıskalarsanız size şu yaşama kadar yaşamış olduğum her şeyin hesabını sorarmışçasına vururum. Beni yerden kaldırmayın. Beni eğer ıskalarsanız anasızlığın, babasızlığın, yetimliğin bütün hesabını sizden sorarmışçasına size vururum.
Haydi. Aynı tarifeden ben de istiyorum lan. Beni de öyle bir dövün ki babamın beni dövdüğü gibi dövün lan benim. O gülerek döverdi, acımazdı, kahkaha atardı beni döverken. Annemi döverken de beni oturturdu karşısına, öyle döverdi.
Beni öyle bir dövün ki yaşadığım her şeyi unutayım lan. Beni öyle bir döv ki Yakup. Yaşattığın her şeyi unutayım lan.
Orası, orası bizde lan. Orası bizde lan. Oğlum, seni var ya öyle kötü döveceğim ki. Keşke babam gelse de beni bir daha dövse diyeceksin.
Şşş. Oğlum kes tıraşı. Ağzın konuşacağına ellerin konuşsun biraz. Haydi. Haydi.
Değil mi abi?
Ağam kurban beyim kurban hallarını eyledim. Ağam kurban beyim kurban hallarını eyledim. Ne bir eksik ne bir fazla hepsi tamam söyledim. Ne bir eksik ne bir fazla hepsi tamam söyledim. Kır kalemi kes cezamı yaşamayı eyledim. Kır kalemi kes cezamı yaşamayı eyledim. Namus belasına kardeş verdiğimiz can bizim. Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim. Hep bir hallı turhallıyız biz bize benzeriz. Hep bir hallı turhallıyız biz bize benzeriz. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. Namus belasına kardeş verdiğimiz can bizim. Namus belasına kardeş.
Abi! Burak ganimet aldık mı? Burada abi.
Verdiğimiz can bizim.
Abi, abi. Abi toparlıyoruz ha abi. Abi.